Mahkemede hakim Necip Fazıl Kısakürek üstada bak demiş. Seni bundan böyle bir daha huzurumda görmeyeceğim, öyle değil mi? Necip Fazıl hakime dönmüş sormuş. Hakim bey, yoksa istifa mı ediyorsunuz? Yine bir gün üstada sormuşlar. Üstad demişler, özel arabanız yok mu? Üstad düşünmeden cevabı vermiş. Ona en son bineceğiz. Üstad Necip Fazıl bir konferans sırasında bir genç sormuş. Efendim demiş, Osmanlı emperyalist değil miydi? Cevap dikkate şayan tabii. Üstadın cevabı, evladım eğer Osmanlı emperyalist olsaydı şu anda bu soruyu Fransızca değil Türkçe sorardım. Necip Fazıl Üstad bir konferansında isim vermeden gazetelerin tenkidini yapıyormuş. Fakat o şekilde açık konuşuyormuş ki bu işlerle az çok ilgisi olan dahi hangi gazeteden söz edildiğini anlarmış. Dinleyenlerden biri hatibin sözünü kesmiş. Efendim demiş, hangi gazeteden bahsediyorsunuz? Necip Fazıl sormuş. Siz ne iş yapıyorsunuz? Keresteciyim efendim demiş. Belli belli demiş, otur. Necip Fazıl Kısakürek'in 1954'lü yıllarda çıkardığı Büyük Doğu Mecmuası'nın bir sayısının kapağında Osmanlı arması işlemeli sanat eseri bir kumaş resmini yayınlayınca padişahlık propagandası yapmak gibi saçma bir gerekçeyle derginin o sayısı toplatılmış ve kendisi de suçlanıp mahkemeye sevk edilmiş. Necip Fazıl'ın mahkemede kendisini suçlayan savcıya gayet ibretli bir şekilde verdiği cevap. İçinde adalet işlerine bakılan bu binanın tepesinde aynı Osmanlı arması var. Siz de mi padişahlık propagandası yapıyorsunuz diye cevap vermiş. Necip Fazıl Kısakürek bir gün vapurla Karaköy'e geçerken yanına biri yaklaşmış. Üstad demiş, peygamberlere ne diye gerek duyuldu? Biz kendimiz kendi yolumuzu bulabilirdik. Üstad okuduğu kitaptan hiç başını bile kaldırmadan ne diye vapura bindin be adam, yüzerek geçsene karşıya cevabını vermiş. Nazım Hikmet ve Necip Fazıl Ramazan ayında arabayla gidiyorlarmış. Tabi Üstad oruç ama Nazım Hikmet değil. Nazım Hikmet Necip Fazıl'la biraz dalga geçmek için yolun kenarında zayıf bir ineği işaret etmiş. Üstada dönmüş demiş ki şunun haline bak, oruç tutmaktan ne hale gelmiş deyince tabi Necip Fazıl Üstad altta kalır mı, hemen cevabı yapıştırmış. Aa Nazım, sen bilmiyor musun hayvanlar oruç tutmaz? Efendim Üstad yenilgi ve mağlubiyeti kabul etmezmiş. Bir gün bir tren istasyonunda onun sinirli sinirli gezdiğini gören bir hayranı, bazı rivayetlere göre onu sevmeyen biri sormuş. Ne oldu demiş, Üstad treni mi kaçırdın? Üstad böyle bir ithamı kabul eder mi? Treni kaçırmak bir eksiklik tabii, bir yenilgi ona göre. Yok demiş, kovdum gitti.
Üstadın müdafaları basit birer savunma değildir sevgili seyirciler. Çünkü o defalarca hakim karşısına çıkmıştır, mahkemelere sevk edilmiştir. Hakimleri diliyle ve zekasıyla etkilemek üstad için zor değildir. Sanatsal savunmalarının etkisinde kalan hakim değiştirilirmiş. Bir seferinde yine hakim değişmiş ve yeni hakim üstadın savunmasını duyunca artistlik yapma, adam gibi konuş deyince tabii üstadın altta kalması da beklenemez. Hakim bey, biz tutukluyken öyle muamele ediyorlar ki bizde adamlık bırakmıyorlar. O sebeple karşınıza çıktığımız vakit rol yapmak zorunda kalıyoruz demiş. Bir yaz günü sofra kurulmuş evde yemek yenilecek. Her şey hazır tabii. Merhum Üstad Necip Fazıl Kısakürek masanın üzerinde içi su dolu bir viski şişesini görünce sormuş bu ne diye. Cevap vermiş oğlu, baba demiş soğuk su için buzdolabına ancak bu şişeleri koyabiliyoruz. Üstad itiraz etmiş, olmaz demiş. İzaha çalışmış oğlu, baba inan ki çok iyi temizledik, bol sabun ve kaynar suyla yıkadık. Üstad yine olmaz demiş ve şu ibretlik sözler dökülmüş ağzından. O halde oğlum, yarın lazımlık satan bir dükkana gideceksin ve oradan el değmemiş bir lazımlık alacak. Çorbanı da o lazımlıkla içeceksin. İçebilir misin? Elbette içebilirsin. Hiçbir mahsuru da yok. Ama ve lakin mantığın kabul etse de ruhun kusar bu çorbayı. Efendim bir edebiyat toplantısı sırasında Nazım Hikmet sahnede şiir okumuş. Akabinde de oturan topluluk içinde bulunan üstadı, Üstad Necip Fazıl'ı sahneye davet etmiş. Üstad sahneye çıkmış. Üstada şöyle bir teklifte bulunmuş. Demiş ki bir tane ben kendi şiirimden okuyayım, bir tane de sen kendi şiirinden oku. Tabii Üstad Necip Fazıl kendi şiirini okumayı pek doğru bulmadığı için demiş ki ben demiş senin şiirinden bir tane okuyayım, sen de benimkilerden bir tane oku. Nazım Hikmet bu teklifi kabul etmiş, başlamış üstadın Ölünün Odası şiirini okumaya. Şiir bitmiş, tabii salonda bir alkış bir alkış, sıra üstada gelmiş. Üstad da Nazım'ın sonu in çık çık in şeklinde biten bir şiirini düz bir şekilde okumuş. Üstad şiiri bitirmiş, salonda derin bir sessizlik olmuş. Üstad da bir nükteyi patlatmış, noktayı da koymuş. Bak Nazım demiş, benim gibi adam senin şiirini okuyor, yine de bir şey olmuyor. Üstad Necip Fazıl bir gün konferans verirken salonda bulunanlardan biri kürsüye bir salatalık fırlatmış. Salatalığı eline alan Necip Fazıl salondakilere dönmüş. Biri demiş kimliğini göndermiş, kiminse gelsin alsın. Ünlü şair bir dava dolayısıyla yattığı Malatya'da muhteşem savunmalar yapıyormuş. Aynı davada yargılanan bir başka yazar da bunu kıskanmış, şöyle diyecek olmuş. Bugün mahkemede bir sükût ettim. Hakimler heyeti dondu kaldı. Necip Fazıl'a aktarmışlar. Tüh demiş. Keşke sükûtunu plağa alsaydık da sonra dinlerdik.
Necip Fazıl şeriatçı olduğu iddiasıyla tutuklanmış bir gün yine. Çıkarıldığı mahkemede suçsuz olduğunu söyleyip tahliyesini istemiş. Kendisine reva görülen haksızlığı ve zulümleri öyle canlı bir üslupla tasvir etmiş ki mahkeme heyetindeki kadın hakimin gözlerinden yaşlar süzülmeye başlamış. Bunun üzerine Şairler Sultanı hanım hakimi salondakilere göstererek konuşmasına devam etmiş ki işte demiş, şeriatın bir sırrı daha tecelli etti. Kadından ceza hakimi olmaz. Efendim bir gün üstad bir üniversitede konferansa katılmış. Çıkmış her zamanki gibi din ve Allah kavramı hakkında konuşmuş. Konuşması bittikten sonra onunla karşıt görüşlü olan bir profesör Necip Fazıl Üstad'a, siz demiş önceden çıkıp farklı farklı şeyler söylerdiniz. Şimdi ise o sözlerinize çelişen şeyler söylüyorsunuz. Yazdığınız şiirler hala ezberimde. Bu ne demek oluyor deyince Necip Fazıl'ın cevabı meleklere bile parmak ısırtacak şekilde. Benim geçmişim bir çöplüktür ve çöplükleri sadece kedilerle köpekler kurcalar. Efendim bir konferansından sonra bazı gençler Sakarya türküsünün büyük şairi Necip Fazıl'ın etrafında toplanmışlar. İçlerinden biri, efendim demiş, anlattığınız fikir hayatı içinde sizi de görmek istiyoruz. Üstad gence bakmış, ben özlenen İslam çiçeğinin sadece gübresiyim. Necip Fazıl'ın da içinde bulunduğu bir uçak Yeşilköy Havalanı'ndan kalktıktan sonra, şimdiki adı biliyorsunuz Atatürk Havalimanı, Yeşilköy'den kalktıktan kısa bir zaman sonra arızalanmış, tabii geri dönmüş. Havaalanındakiler merakla sormuşlar, ne oldu, nasıl oldu falan. Mübareğin cevabı hem teslimiyetçi hem de çok hikmetli. Ahirete kabul etmediler, geri döndük. Ruhu şad olsun diyor. Size de iyi geceler diliyoruz efendim. Hoşçakalın.